Sevgili seyirciler, Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı ve TÜRKONFED Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Yasemin Açık 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla bir mesaj yayınladı.
Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı ve TÜRKONFED Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Yasemin Açık, 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Profesör Doktor Yasemin Açık mesajında kadınların toplumdaki yerini, sağlığını ve statüsünü belirleyen göstergelerin özlenen ve olması gereken seviyeye henüz ulaşamadığına dikkat çekerek, kadınlar sosyal, ekonomik, kültürel ve siyasal yaşamda erkeklere benzer oranlarda ve etkinlik düzeyinde yer alamamaktadırlar. Kadın ve erkekler arasında kaynaklara ulaşma ve kaynakları etkin kullanma açısından da eşitsizlikler mevcuttur dedi. Kadına yönelik fiziksel, duygusal ve cinsel şiddet hem iş yerlerinde hem de evlerde çok yaygın olarak görüldüğünü söyleyen Profesör Doktor Açık, başlık parası, kız çocuklarının okula gönderilmemesi, erkek çocuk tercihi, namus ve töre cinayetleri, çeyiz, başlık parası gibi ekonomik ve sosyal nedenlerle kadının istemediği kişiyle evlendirilmesi, erken yaşta evlilik, aile içi kararlara yeterince katılamama, çalışan kadının maaş ve bankamatik kartına el koyma, seçme ve seçilme hakkını yeterince kullanamama, göçe zorlanma gibi kadına yönelik şiddet çeşitlerine de sık rastlandığını söyledi. Günümüzde şiddetin, özellikle de kadına yönelik şiddetin önemli bir sosyal sorun olduğunu ve dünyada olduğu gibi ülkemizde de her gün kadına yönelik şiddete ilişkin haberlerin medyada yer aldığını vurgulayan ELİKAD Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, sadece geçen 5 yıllık sürede Elazığ'da 10 kadının şiddete maruz kalarak yaşamını yitirdiğini, bu kadınlardan 6'sının Elazığ merkezde, ikisinin Kovancılar ilçesinde, birinin ise Karakoçan ilçesinde ailesi veya yakınları tarafından uygulanan şiddet dolayısıyla yaşama veda ettiğini ifade etti. Kadının toplumsal statüsünün iyileştirilmesi, kadına yönelik her türlü şiddetin önlenmesi ve çalışma yaşamında kadınların daha fazla yer alabilmesi için sivil toplum örgütleri, medya, konuyla ilgili özel ve kamu kurumları işbirliği içerisinde multidisipliner bir yaklaşımla konuyu kamuoyunda diri tutacak ve gerekli eğitim ve yasal düzenlemelerin oluşmasına zemin hazırlayacak bir yaklaşımla davranılmasına ihtiyaç olduğunu belirten Profesör Doktor Açık, bu yıl 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü'nde Birleşmiş Milletler'den şiddete karşı turuncu farkındalık çağrısı yapmıştır. 25 Kasım'dan 10 Aralık İnsan Hakları Günü'ne kadar kadınlar için daha aydınlık bir gelecek ve cinsiyet temelli şiddete karşı turuncu etkinlikler düzenlemeye ve turuncu haberler yapmaya çağırmaktadır. Birleşmiş Milletler'in bu çağrısına katılmak ve cinsiyet temelli şiddetle ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle mücadele etmek için güç birliği oluşturmalıyız dedi.